Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere para kazanabileceğiniz bir e, sistemden, yani arkadaşlar bir tane Telegram botundan bahsedeceğim. Şu sıralar Telegram botundan bahsetmeye başladım. Yok, aslında başlamadım. iki üç tane bir Telegram botu tanıttım. Fazla da göstermemişim arkadaşlar sizlere. Şu an fazla gösterdiğim gibi geldi. Bu arada arkadaşlar bir önceki videom değil. O, iki video önceki arkadaşlar para sistemi, yani coin sistem. O da arkadaşlar günlük yirmi beş doge kazanabileceğiniz e, sistemin arkadaşlar ödemeleri bugün akşam açılacak. Ödeme kanıtını, ödeme kanıtını da arkadaşlar sizlere paylaşacağım arkadaşlar. E, yani sizlere paylaşacağım. Bu arada yapamayanlar var arkadaşlar. Bilgisayardan ve e, telefondan girdiğinizde ilk önce karşınızda e, Doge sıfır altında da bir reklam olacak kare arkadaşlar. O reklama basıp geri çıktığınızda madenciliği başlat tuşu gelecek arkadaşlar. Ona basacaksınız. Buradan bilemeyenlere göstereyim arkadaşlar. Bu arada bu botun linki açıklama kısmında var. Ödemesini yapan bir bot. Hatta arkadaşlar benim arkadaşım buradan son, ee, nasıl desem arkadaşlar iki günde bir on dört dolar alıyor. Yani iki günde bir yüz yirmi lira civarı bir para alıyor arkadaşlar. Şimdi bota giriyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu an diyor ki senin levelin dört, your level profit per hour. Tam İngilizcemde yok. Saatte kırk satoshi, kırk satoshi'lik bir bitcoin kazanıyorsun diyor. Your balance'inde kırk satoshi diyor şu anda. Claim diyorum arkadaşlar buradan. Claim it yirmi bir satoshi diyor. Balance diyorum. Ve balance'me yirmi bir satoshi yansıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizin bu kırk saatlik satoshiniz your balance yerine gelmeyecek. Yani saatlik kırk satoshiniz your balance'ye gelmeyecek. Available to claim yazan yere gelecek arkadaşlar. Siz bunu your balance'ye nasıl atacaksınız? Claim'e basacaksınız. Böyle claim'e sıfır satoshi gelecek. Burada tabii ki de bir şey olacak. Sıfırdayken yapmanızın bir anlamı yok. Balance dediğinizde diyelim bir ise burası altmış iki olacak. Orası arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Leveli nasıl atlayacaksınız arkadaşlar? Your Diamonds diye bir yer var. Benim şu anda bir elmasım var. Size bota ilk girdiğinizde açıklama kısmındaki linkten dört yüz tane arkadaşlar elmas verecek. Bu dört yüz elmasla ne yapacaksınız? Şimdi size onu göstereyim. Upgrade kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyoruz. Böyle bir yer geldi gördüğünüz üzere. Your experience diyor, yani level atlamana yüzde yetmiş üçünü tamamlamışsın. Yani yüzde yirmi yedisi kalmış diyor. Yani arkadaşlar iki yüz tane, iki yüz tane lazım bize. Şu anda daha şu arkadaşlar referans geldi. Pardon. Referans geldi arkadaşlar şu anda da.
Bu arada referansla da e, elmas kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki yüz satoshi geldi. Tam yerinde geldi ciddi anlamda. Çünkü sizler nasıl alacağınızı gösteremeyecektim. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yapacaksınız onu göstereyim. beş yüz elli, yedi yüz elli arkadaşlar, yedi yüz elli yapmamız gerekiyor ama ben beş yüz elli yapmışım. Bu iki yüz elliyi tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. Sizde dediğim üzere dört yüz balancı olacak ve sizin yapmanız gereken, e, tam tamına yüz elli olacak. Yani o yedi yüz elli yazan yer arkadaşlar, yani yedi yüz ellinin beş yüz ellisini tamamlamışım. O yedi yüz elli yazan yer yüz elli olacak, orası da sıfır olacak arkadaşlar. Siz verilen dört yüzde arkadaşlar şu, e, buy elli ampul X P, E, X P yazıyor arkadaşlar. Bu elli arkadaşlar, işte bu beş yüz elli o ellilerle arkadaşlar. Şimdi bir tane alıyorum. Bakın beş yüz elli aldım, aşağı indim. altı yüz olmuş ve arkadaşlar yüz tane kaldı. Ee, bir, siz bundan üç tane aldığınızda level atlıyorsunuz ve saatlik olarak on dokuz satoshi kazanmaya başlıyorsunuz. Ben şimdi arkadaşlar yüz elli tane daha arkadaşlar elmas aldığımda, e, düzeliyor arkadaşlar benim şeyim. E, farklı bir şey kazanma yeri daha var arkadaşlar. Bonus. Her on iki saatte bir alıyorsunuz. Ben bunu on ikiden on ikiye alıyordum ama bire attım artık. Bugün bir biri zorladım arkadaşlar. Give me bonus diyorsunuz, on iki saat diyor arkadaşlar. Şimdi sizlere bir de şunu göstereyim. altmış iki satoshiniz var değil mi? Bunu nasıl elmasa çevireceksiniz? Aşağıda ekstra diye bir yer var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ekstraya basıyorsunuz. Buradan withdrawal, levels, all payouts, bütün bilgiler. Hatta size ilk önce level, levelleri göstereyim. Böyle yukarı doğru çıkıyorum çünkü bayağı bir beş yüz bin, bin mi leveldi? bir milyon mu leveldi? Öyle bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an ben level dördüm. Siz level beş olduğunuzda elli bir satoshi kazanacağım. Şimdi arkadaşlar siz gördüğünüz gibi ilk başta on altı satoshi kazanacaksınız. Ama oyunun size verdiği, yani botun size verdiği elmasla on dokuz satoshi'yi arttıracaksınız. Sonra yirmi dört, otuz bir, kırk derken arkadaşlar benim arkadaşım şu anda ya kırk beş, kırk beş civarı arkadaşlar. Başka bir arkadaşımsa şu anda üç yüz dört satoshi kazanıyor. Yani on altıncı leveldeymiş arkadaşlar. Yani üç yüz dört satoshi'lik bir yere geldiğinizde de arkadaşlar on saatte üç bin, e, altı bin, üç yüz, altı yüz, bin iki yüz, a, e, yedi bin iki yüz arkadaşlar. yedi bin iki yüz satoshi kazanıyorsunuz günde. Level on altıya geldiğinizde. Benim levelimde günde kırk, sekiz yüz, Ee, sekiz yüz kırk, seksen, yüz altmış, dokuz yüz altmış satoshi kazanıyorsunuz. Günlük bin satoshi diyebiliriz arkadaşlar buna. Günlük bin satoshi. Sesten dolayı özür dilerim arkadaşlar bu arada. Şimdi sizlere o, e, şu an şeyimi karıştırdım. Nasıl, e, satoshi'nizi elması çevireceksiniz onlardan bahsedeceğim. Exchange'ye basıyorsunuz arkadaşlar. altmış, altmış iki satoshi üç tane elmas ödüyormuş gördüğünüz üzere. Confirm Exchange yazıyorsunuz. üç satoshi geldi. Buradan back yapıyorsunuz. Balance yapıyorsunuz. yüz dört tane elmasımız olmuş gördüğünüz üzere arkadaşlar. Buradan elmas da alabilirsiniz. Burada dediği üzere, gördüğünüz üzere. Mesela sıfır sıfır bir iki bin beş yüz elmasmış. iki bin beş yüz elmasla ne yapabilirsiniz? bin sekiz yüz yani bin fazla, o kadar da şey değilmiş arkadaşlar. Fazla size yararı yokmuş. Ben dün akşam bin sekiz yüz elmasla bin tane aldım. O yüzden dün akşam değil, pardon, bugün arkadaşlar, hatta size göstereyim. Evet. bin altı yüz satışım vardı. bin sekiz yüz satışım vardı ve arkadaşlar altı yüz lazım. yüz elli iken arkadaşlar aldım. yedi yüz elli yani arkadaşlar bana yararı buradan kaç olmuş? dört yüz elli almış. Buraya da dokuz yüz bin aynen. Bayağı arkadaşlar bir, bir level, ikinci levele iki level atlatabilecek bir güçtü arkadaşlar şu bin sekiz yüzlük. Benim arkadaşım geçen gün on altı bin beş yüzlüğe aldı, on bin. O yüz elli binliği alsak zaten arkadaşlar efsane olacak artık. Yani günlük olarak yüz, iki yüz, üç yüz, bir milyara kadar kazanabileceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlere withdraw kısmına geleyim. Withdrawal basıyoruz. Diyor ki yüz bin satoshi, yani on bir dolar. sıfır sıfır bir. Yani on bir dolar şey çekeceksiniz diyor arkadaşlar. Şu an your balance'm sıfır. yüz bin satoshi, yani yüz bin satoshi yapmak arkadaşlar o kadar zor değil. Nasıl zor değil arkadaşlar? Şimdi sizlerle hatta iç levellere gelelim arkadaşlar. Bayağı aynen. onuncu levele geldiğinizi düşünürsek saatte yüz otuz altı satoshi. yüz otuz altı satoshi, on saatte bin üç yüz altmış satoshi. iki bin altı yüz günlük, yani arkadaşlar üç bin satoshi. on günde otuz bin satoshi. Ayda arkadaşlar ortalama olarak yüz lira kazanıyorsunuz on levelde.
Bunu on beş yani üç yüz satoshi'ye çıkarttığımızı düşünürsek on beş günde yüz lira kazanıyorsunuz. yüz lira daha fa-, yüz liradan daha fazla. Dolar şu an sekiz lira otuz dört kuruş, sekiz lira otuz beş kuruş. Ama yirmi levele geldiğinizde, yani beş yüz satoshi kazanmaya başladığınızda on saatte beş bin, e, yani günde arkadaşlar beş bin, on bin, iki bin de oradan on iki bin, on günde yüz yirmi bin, yani arkadaşlar haftada yüz lira kazanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten şeyi saymıyorum bile arkadaşlar. Buradan gerçek anlamda bir çok iyi hızla devam ettiniz arkadaşlar. beş yüzüncü levele geldiniz. Arkadaşlar her yarım saatte bir arkadaşlar, eee, yüz lira kazanabilirsiniz. Yani saatte iki yüz lira kazanabilirsiniz arkadaşlar. Max level bir milyon diyor. Yani bunun daha gidişi var, yani iler gidişi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere söyleyebileceğim bu kadar. Referansla da kazanabilirsiniz. Benim şu an referansla kazandığım üç bin iki yüz elmas arkadaşlar. Sizler de arkadaşlarınızı davet ederek referanstan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle videonun ka-, gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çünkü abone olmayan kullanıcıların sayısı yüzde doksan dört arkadaşlar. Yine yüzde doksan altıdan düşmüş ama hala yüzde doksanın üstü arkadaşlar. yüzde doksan ne ya? yüzde yüze, yani yüzde yüzle arasında yüzde altılık bir kısım var arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar videolarda tam izlemiyorsunuz. Sonra yorumlara, Instagram'a yazıyorsunuz. Bu arada Instagram'dan herkese yardım ediyorum. Hatta belki izleyenlerin bazılarına bu bu botu tanıtmışımdır arkadaşlar. Telegram grubumuza yaptım. Telegram grubumuzu da para kazanabileceğiniz, izlenme arttırabileceğiniz, daha izlenme arttırabileceğiniz hiçbir şey yapmamıştım. Yapmadım ama arkadaşlar çekiliş yaptım Telegram'da. İki kişi Telegram grubumuza katıldı ama çekilişe katılan hiç kimse olmadı. Yani dedim ki kanallara abone olup S S atacaksınız. Kimse olmadı arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar o çekilişi diğer pazara taşıdım. Yani önümüzdeki pazara on T L'lik değil de yirmi T L'lik çekiliş yapacağım. Oradaki linklerdeki kanala abone olup Teknoloji Altre Hocam hesa-, Instagram hesabına S S'lerini yollarsanız arkadaşlar yirmi T L'nin, yirmi T L'nin sahibi siz olabilirsiniz. Çünkü katılım gerçekten çok az. Siz aileden birilerini de üye edebilirsiniz. Yani aynı annenizi üye edersiniz. Pardon, anne dedim. Annenizi üye edersiniz ya da kardeşinizi, abinizi üye edersiniz arkadaşlar. Ee, annenize ya da kardeşinize çıkar. Ee, parayı siz alırsınız. Çünkü siz şey yaptınız arkadaşlar. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız diyordum ama aynı şeyi tekrarlamayacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.